Belki saklanabilir diye şimdi ekipler, biz arkadaşlarımız, dernekten arkadaşlarımız damları falan mevcut damları.
Oğlum çatıdaki güneş panellerine baktılar ya.
Olayın başlangıcından beri olay yerinden itibaren aramaları başladık. Her gün en az 9-10 ekibimizde. Şu anda bugün yukarı yapıcıdan Lindemon Tepesi'ne doğru biz ve Karacabey Kumdak ekibiyle birlikte aramalarımızı gerçekleştirdik. 20 kişilik bir ekiple bir buluntuya rastlayamadık. İnşallah sağ salim bulunur diye düşünüyoruz.
Kızılay Başkanı Mustafa Soylu, artık Kızılay Başkanı. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Göletin tamamının araba girebilirse karşılarda hiç yol yok, araba giremez. Arabanın yoldan denize buraya gidebileceği her yerde araba var. Yani öyle bir yer olmalı ki yol araba gitmeli, atılınca da suya düşmeli. Kenarları 4-5 metre tüm yerler ve her yerden de arabanın atılması veya inmesi mümkün değil. Yani geriye
Sayın Valim, biz burada her gün şey yapıyoruz, programlar şey yapıyoruz. Telefona yüklediğimiz programlar var. Bu programlar oluyor. Şey üzerinden, telefon üzerinden. Ben onları buraya aktarıyorum. Her akşam bir öğlen atılıyor, bir de akşam öğleden sonra atılıyor.
Köyün 9 tanesinin mobesesini o saatler sonra komple inceledik. Şu anda
Burada şey yol bitiyor mu?
Hayır, şeye devam ediyor gibi solma.
Ha, pardon.
Bakın arkada karavan var, şu an gözükmüyor.
Eyvallah. Evet.
Orada bir grupta kamp yapıyorlar o gece. Onlara soruyor. Buradan araba geçti mi diyor. Geçmedi diyorlar.
Geçtiğimiz pazar günü bir ihbar üzerine Erdek Yukarı Yapıcı değil mi? Mahallemizin gölet mevkiinde bir tane vatandaşımızın gece kamp yerinden ayrılarak kaybolduğu ihbarı geliyor Balıkesir 112 Acil Çağrı Merkezi'ne. Bu ne zaman geliyor? Pazar günü 12.09'da bu ihbar geliyor. Onun üzerine derhal hemen bizim jandarma ekiplerimiz harekete geçiyor ve Gerekli planlamalarla birlikte, koordinasyonla birlikte arama çalışmalarına başlıyorlar. O günden beri başta AFAD Teşkilatımız, Jandarma Teşkilatımız, işte burada sizlerin de gördüğü gibi bizim Erdek'te, Gönen'de ve bu bölgedeki sivil toplum kuruluşlarımızın arama kurtarma ekipleriyle beraber yaklaşık 5 gündür yoğun bir şekilde arama çalışmamız devam ediyor. Tabii arkadaşlarımız biraz önce de işte orada da paylaştık. Tüm alternatifleri, olabilecek tüm alternatifleri değerlendirerek Çanakkale'den ve İzmir'den de bizim ekiplerimiz geliyor. Dalgıç ve değil mi? Ekip sualtı arama ekiplerimiz de geldiler. Onlar da başta bu arkamızda bulunan gölette sonar cihazıyla da detaylı bir arama yaptılar ama herhangi bir ize rastlanmadı. Bunun dışında ilk akşam zaten bir ihale geldi. İHA bir çalışma yapmıştı. O gece de herhangi bir temas bulunamamıştı. Ama onun dışında da yine drone kaldırılarak yaklaşık 5 gündür gördüğünüz gibi arazimizin her yerinde bu çalışma devam ediyor. Ama değerli arkadaşlar işte maalesef çok aşırı kılçık diye tabir ettiğimiz arayollar var arazide. Tabii arkadaşlarımız bu arayolların her birinde olabilecek işte belli emarelerdir, izdir, herhangi bir belirti varsa bununla ilgili de detaylı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. İşte bugün de yine toplamda 53 araç, 190 personelle birlikte az önce de ifade ettiğim gibi jandarmamızdan, AFAD'dan, sivil toplum kuruluşlarından, Kızılay'dan yine tüm ekiplerimiz bu bölgede. Tabii ki arama çalışmalarımız devam edecek. Yine aynı şekilde bugün bu son değerlendirmede göre biz ilave arama kurtarma ekipleri de yine bölgemize intikal ederek yoğunlaşmış bir şekilde artık her türlü alternatifi de göz önüne alıp çalışmalarımız devam edecek. Durum bundan ibaret. İnşallah en kısa zamanda kaybolan bu vatandaşımıza kavuşuruz diyoruz. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum.